Herkese merhabalar arkadaşlar. Tekrardan bir Roblox ile ilgili bilgilendirici videoma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki Roblox yirmi dokuz Ekim'de şöyle bir tweet atmıştı. Şu anda Roblox kullanırken sorun yaşadığınızı biliyoruz. Üzgünüz ve her şeyi normale döndürmek için çok çalışıyoruz. otuz Ekim'de de arkadaşlar şöyle bir tweet atmışlardı. Bugünkü kesintide hala ilerleme kaydediyor. Size haberdar etmeye devam edeceğiz. Gecikme için bir kez daha özür dileyeceğiz. Bu kesintinin platformdaki belirli bir deneyim veya ortaklıkla ilgili olmadığını biliyoruz diye bir tweet atmışlardı otuz Ekim'de. Ve arkadaşlar otuz bir Ekim'de de, yani dün arkadaşlar akşam on iki sıfır sekizde şöyle bir tweet daha atmışlardı. Kesintinin altında bir iç neden tespit ettiğimize inanıyoruz. Roblox'u en az sürede çalışır durumda, durumda çalıştırmak için gerekli mühendislik ve bakım çalışmalarını gerçekleştirme sürecindeyiz. Sabrın için teşekkürler diye bir tweet atmışlardı arkadaşlar. Dün on iki sıfır sekizde. Arkadaşlar açıkçası bana şu şekilde geliyor. Benim tahminimce şöyle olacak. İlk öncelikle arkadaşlar Roblox bakımı bittikten sonra iki üç gün sonra arkadaşlar yeni bir güncelleme gelebilir. Mesela şu anda arkadaşlar böyle yazı, yani her zaman olduğu gibi herkes de bunu gösteriyor. Ben hatta bunu çevirmiştim, tekrardan çevirmiştim. Bakın şöyle arkadaşlar, bunun Türkçesi bu. İşler, işleri daha harika hale, hale getiriyoruz. Yakında geri döneceğiz diye bir bir şey arkadaşlar. Ve arkadaşlar burada da Roblox Maintenance yazıyor. Normalde biz Roblox'u açtığımızda normalde Roblox yaz-, yazıyor. Ama arkadaşlar bunu da çevirdiğimizde Roblox Maintenance'nin Türkçesi Roblox bakımı. Yani Roblox bakımda. Benim de arkadaşlar tahminimce şu: Roblox bakım bittikten sonra iki üç gün sonra ya da üç dört gün sonra yeni bir güncelleme gelecek diye düşünüyorum arkadaşlar. Bitirmeden önce arkadaşlar son olarak şunu da göstereyim. Şu taktiği bakalım bir tekrardan denemek istiyorum. Dün de denemiştim video çektiğimde. Roblox yazalım. İnşallah girer diyeceğim ama büyük ihtimalle girmeyecek. Çünkü normalde biz Google'a yazdığımızda Roblox diye normal Roblox çıkması, yazısı çıkması gerekiyor ama burada Roblox Maintenance, yani Roblox bakımı, hatta çevirmiştik az önce zaten. Tıkladığımızda yine aynı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. En azından yani kısa bir video oldu ama en azından bir yani, e, bilgilendirici bir video oldu. Kendinize iyi bakın. Böyle daha çok bilgilendirici Roblox'la ilgili videonun gelmesi istiyorsanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tabii ki de isterseniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.